Kaşların kara kara da amanın Leyla Leyla, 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 amanın Leyla Leyla.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün de egr manifold temizliği videomuz geliyor. Aracımızı şu an çalıştırdım. Anlık aktüel tüketimi göstermek adına, bir de videonun sonunda göstermek adına şu an sizlere aracımızı çalıştırdık. Şu an görüyorsunuz. Kilometreyi de çekelim arkadaşlar. 256 binde. Aktüel tüketim arkadaşlar şu an 1.2 1.1 civarında değişiyor. Aracımıza neler yapacağız? Aracımıza egr temizliği, manifold temizliği, map sensörü temizliği ve arkadaşlar son olarak da boğaz kelebeği temizliği artı contalarını da elden geçiriyoruz. Zaten genelde videolarda bunları da gösteriyorum. Arkadaşlar egr manifold temizliği için arayanlar oluyor. Lütfen buraya arkadaşlar randevu almadan gelmeyin. Altını çiziyorum. Çünkü araçlarımız oluyor, yoğunluk oluyor. Siz buraya gelince biz mahcup konumunda olmak istemiyoruz. Aracımızın isterseniz artık videosuna geçelim. Söküm aşamaları, takım aşamalarıyla sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diyorum ve son kez aracımızın çalıştığını da belirtmek istiyorum. Videoya geçelim arkadaşlar. Bir de içeride aracımızın çalışır halini göstermek istedim. Şu an aracımız çalışıyor. Yapılacak işlemlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Hatta istop edelim aracımızı, daha sonra bahsedeyim. Kısaca işlemlerden bahsedecek olursak öncelikle motorumuzun kapağını alıyoruz. Buradan motor hava filtremizi alıyoruz. Buradan hava filtresiyle beraber hortumu bu bölümden ayırıyoruz arkadaşlar. Hava filtresini aldıktan sonra hava filtresine giren buradaki hortumu da alıyoruz. Motorumuzun üst kapağını alıyoruz. Turbomuzun hortumunu alıyoruz L şeklindeki. Akümüzü alıyoruz. Akü altına gerek yok arkadaşlar. Akümüzü alıyoruz. Akümüzü aldıktan sonra burada egr var. Egeremizi alacağız. Manifold plastiktir arkadaşlar. Arkadaki. Alabilirsem onu göstereyim sizlere kapağı çıkartıp. Şu şekilde arkadaşlar. Emme manifoldumuz. Asıl önemli olan egr temizliği değil. Bunu da belirtmek istiyorum. Manifoldun içidir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Ve videomuza geçelim. İyi seyirler. Hava filtremizi söktük. Bir tane ayağımız var burada. Sensörümüzü çıkardık. Hava akışı metre yani MAF sensörümüzün.
Ve kelepçemizi çıkarıp hava filtremizi alıyoruz. Çubuğunu çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağ çubuğu. Hava filtremizi yere koydum. Hızlı hızlı geçişler yapıyoruz. Burada ön kapağımıza giren yağ hortumunu çıkardık. Görüyorsunuz. Burada arkadaşlar bir tane ayak vardı. Onu aldım. Şimdi yağ çubuğunu alıyorum. Ve devam ediyorum. Arkadaşlar turbonun L hortumunu çıkardım. Ancak turbo içerisine yağ basmış. Hiç iç açıcı görünmüyor. Burayı size çekmek istedim. Görüyorsunuz EGR'ye yağ basıyor turbo. Görüyorsunuz aküyü aldık. Su bidonunu öne çektik. EGR'yi söküyoruz şu anda. Turbonun kemik borusunu da öne çektik. Yavaş yavaş boşaltıyoruz. Burada mazot hortumlarının girdiği girişler var. Orayı da söktük. Şu an EGR'mizi sökeceğiz. Bu arada biraz önce belirtmiştim. Turbonun hortumu arkadaşlar yağ basmış içerisine. Aracımız bu arada Opel Astra 1.3 dizel CDTI. Multijet de oluyor arkadaşlar. Fiyatta da Multijet olarak geçiyor bu motor. İki firma da bu motoru kullanmış. Bence pislik bayağı çıkacak baba. Bana öyle geliyor yani.
Bence de.
Biraz kirli, bayağı kirli yani. Bakalım arkadaşlar neler çıkacak görelim.
Yağ basmış tamamen.
Onu söylemiştim ben. Turbonun hortumu yağa basmış. Sıkıntılı. Turboda da bir sıkıntı var. Şuradan bakalım. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş ulaşmaya başlıyoruz. Manifoldu sökeceğiz. Borularımızı sökeceğiz. Su hortumlarımız var EGR'nin. Onu söküp devam ediyoruz. Arkadaşlar yağ çubuğumuzun dışını da söktük. İçerisini zaten almıştık. İçi ve dışı şu an burada. Buradan babam şu girişleri görüyorsunuz. Paslı su aktı bu arada. Onun da bilgisini vereyim. İki su hortumunu, EGR'ye giren iki su hortumunu aldık arkadaşlar. Zaten burada görebilirsiniz. Manifoldu mu söküyorsun baba?
Yok, havalandırma hortumu var ya.
Tamamdır. Biraz dar alan arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Dar olduğu için elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. İsterseniz daha fazla bekletmeyin. Çıkmış hallerini görebilirsiniz. Şu an sökülen parça EGR arkadaşlar.
Su hortumumuz var orada.
Su hortumu var, evet üzerinde.
Gördün mü?
Bayağı pas var. Bayağı var hem de öyle böyle değil. Maalesef arkadaşlar. Bu araçlara, bu tarz araçlara da antifriz koyarken çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü antifriz biliyorsunuz kaygan bir madde. Pas ise paslı su oraları tıkıyor. Antifriz ise açar arkadaşlar. Su kaçırma riski olabilir. O yüzden bu tarz araçlara antifriz koyarken dikkatli olmamız gerekiyor.
Kaliteli antifriz.
Kaliteli olması lazım. Ama içerisinin temizlenmesi lazım baba. Çok sıkıntı olabilir. Egeremiz. Tamamdır. Kaldı manifold. Manifold'dan sonra temizleme işlemlerine geçiyoruz. Egere videoları biliyorsunuz arkadaşlar, uzun süreli videolar oluyor. Hepsini izlemenizi tavsiye ederim çünkü detaylı çekiyorum. Böyle detaylı çeken kimse de yok. YouTube kanalları üzerinden izliyoruz. Kimse böyle detaylı çekmiyor arkadaşlar. Yapılan işi göstermek lazım.
Kimse de manifold söküp temizlemiyor zaten.
Ya o da var yani. Manifoldu kimse söküp temizlemiyor arkadaşlar. Sanayiye gidin. İlla ki izleyenler vardır. Gidin sorun. Ben manifoldumu temizletmek istiyorum deyin.
Gerek yok derler.
Gerek yok, bir şey olmaz. Yalandan veya baba şey yapabilirler.
Bir balata spreyi girişinden.
Balata spreyi veya bir buna benzer spreyler sıkarlar ama hiç manifolddan haberleri olmaz. İçerisindeki pislikten haberleri olmaz.
Evet.
Hani burada kimseyi kötülemiyoruz arkadaşlar. Burada kötüleme gibi bir durum yok. Yapılması gereken işlemin normal bir işlem olduğunu söylüyoruz. Sonuçta iş beğenmemezlik yapmaya gerek yok baba.
Evet.
Sonuçta iş iştir. Hakkını vererek de neyse iş onu yapmak lazım. Sonra da şey oluyor böyle. Arkadaşlar son civata bizi acayip bir şekilde uğraştırdı. Hatta onu bir gösterme şansımız var mı baba? Nerede o? Yarım saat, bir saat, belki fazla. Civatanın hali arkadaşlar. Önceden büyük ihtimalle sökülmüş mü? Bir şey olmuş, uğraşılmış.
Sökememişler.
Ama şunu dikkat edelim baba. Benim dikkatini çekmek istediğim şey, buraya spreyle sıkılmış. Hani temizlenmeye çalışılmış şurası.
Evet.
Spreyle bu kadar temizlendi. Doğru mudur?
Evet. Şimdi ben bunu sökeyim.
Şimdi bir de ağır geldi bana. Ağırlığından da bahsedelim.
Ağırlığı aşırı ağır.
Yalandan içine bir şeyler sok.
Şunu bir alayım.
Tamam, başlayalım. Başladık arkadaşlar. Temizliğine geçeceğiz. Ama bir bakalım, sizlere de pislik göstermek istiyoruz. Mesela bakın buraya sprey geldiği için biraz yine kirli ama tortuları kalmış. Şimdi içinden bahsedeceğiz. Umarım görebilirsiniz, gösterebiliriz.
Balçık olmuş ya.
Şuraya bir tırnağına falan mı?
Bunu çıkarayım bari.
Aynen, onu da çıkar.
Bunu çıkarıp levyeyle yaş pasta çıkaracağım şimdi.
O kadar var mıdır baba sence?
Ağırlığı var diyor.
Map sensörü arkadaşlar. Söktüğümüz parça. Bakalım map sensörü ne alemde. Map'ta da bir şey yok fazla. Ama ben manifoldun içini merak ediyorum arkadaşlar. Umarım. Evet bak. <laughs> Ağırlığından belliydi zaten. Görüyorsunuz. Bir ilk sefer arkadaşlar. İlk sefer soktuk şu an levyeyi.
Dökülüyor, dökülüyor.
Yere dökülenler bunlar. Aynı şekilde bunlar. Yere dökülüyor. Fazla uzatmadım arkadaşlar.
Onlara bakma, her yere bulaşıyor gidiyor.
Tezgah olmasın diye şimdi şurada temizleyeceğiz. Temizledikten sonra bir de temiz halini göreceksiniz.
Alet çıkmıyor bulaştı diye.
Borumuzun hali.
İçine bak, pırıl pırıl.